Merhabalar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için üç yufkayla ıspanaklı börek yaptım. Lezzetine biz doyamadık. Eminim siz de çok beğeneceksiniz. Ispanağımızı kavurmakla başlıyoruz. Yarım kilogram ıspanak kullandım ben. İlk önce ayıkladım, yıkadım ve yapacağım, kavuracağım tavamın içine üç yemek kaşığı sıvı yağ ekleyerek içine bir tane orta boy kuru soğanı yemeklik olarak doğradım ve ilave ettim. Ve soğanlarımızın pembeleşmesi için arada bir bu şekilde karıştıralım. Bir yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. bir iki dakika kadar da soğanla birlikte salçamı kavuracağım. Şimdi ıspanaklarımızı ilave edelim. Bütün ıspanaklarımızı ilave ettikten sonra tavamızın kapağını kapatalım ve ıspanaklarımızın yumuşamasını bekleyelim. Yumuşamaya başladı ıspanaklarımız. Görüyorsunuz, bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ediyorum. Ve pul biber ilave edeceğim. İstediğiniz kadar baharat ekleyebilirsiniz. Tamamen sizin damak tadınıza kalmış. Ve ıspanaklarımız görüyorsunuz pişmeye yakın oldu. Sulanmasını beklemeyin. Bu şekilde yumuşadıktan sonra ocağımızın altını kapatacağız. Ve ıspanaklı harcımız hazır hale gelecek. Artık ocağımızın altını kapatabiliriz. Böreğimizin sosu için bir adet sodamız, yarım su bardağı sütümüz ve yarım su bardağı da sıvı yağımız var. Bir kasemizin içine sütümüzle sıvı yağımızı alalım. Bir çatal yardımıyla çırparak hazırlayalım.
Ben yuvarlak bir borcam kullandım. Siz isterseniz fırın tepsisi de kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Bir fırça yardımıyla tepsimi güzelce yağlıyorum. Ben üç adet yufkayla yaptım. Eğer siz daha büyük bir borcama ya da tepsiye yapacaksanız dört beş yufkadan yapabilirsiniz. Ona göre de malzemeleri çoğaltabilirsiniz. Şimdi yufkalarımızı elimizle parçalayalım ve bu şekilde serelim ve harcımızı bir fırça yardımıyla bu şekilde her tarafına gelecek şekilde yağlayalım. Harcımızı her tarafına gelmesine özen gösterelim. Tekrar yufkalarımı bu şekilde parçalıyorum ve diziyorum. Şimdi ıspanaklı harcımızdan koyuyoruz ve tepsinin her tarafına yufkalarımızın üzerine gelecek şekilde bir kaşık yardımıyla koyalım. Videomu buraya kadar izlediyseniz bana destek olursanız çok sevinirim. Her zaman dediğim gibi ücretsiz abone olup yorum yazıp beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Kalan yufkalarımızı da aynı şekilde parçalayarak üzerine serelim ve tekrar sosumuzdan fırçamızla her tarafına sürelim. Kalan sosumuzu da üzerine gezdirelim. Daha sonra sodamızı da gezdireceğiz üstüne. Bir sodayı bütün böreğimizin üstüne gelecek şekilde gezdirelim. Boşaltalım ve önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırınımızda ben yirmi dakika kadar pişirdim. Ama her zaman söylüyorum, sizin fırınınızın ayarı siz daha iyi bilirsiniz. Kontrollü bir şekilde pişirelim inşallah. Ben üzerine susamla de susamla çörek otu ilave ettim.
Ve fırına girmeye hazır böreğimiz. Böreğim pişti. Tekrar bir bıçak yardımıyla kestiğim yerlerden tekrar kesiyorum. Kabardığı için o kesikler birleşmiş olabilir. Tekrar kesin. Size garanti veriyorum, sürekli yapacağınız bir börek. Ispanak da bu böreğe çok yakışıyor. İsterseniz peynirli de yapabilirsiniz. Hem çok pratik hem de çok lezzetli oluyor. Şu şekilde size göstermek istiyorum. Hala sıcak. Dumanı üstünde görüyorsunuz. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun diyorum.